Selamlar dostlar. Herkese yepyeni bir Path of Exile iki videosundan merhaba. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere Huntress klasına ait Ascendancy olan Ritualist klasını, yani sınıfında diyebilirsiniz, incelemeye çalışacağız. Evet, biliyorsunuz yeni klasımız bomba gibi düştü diyebiliriz. Path of Exile iki yeni ligi Dawn of the Hunt ligine bomba gibi bir giriş yapıyor Huntress klası. Evet, Amazon'da çok güçlü gözüküyor. Ritualist de gerçekten inanılmaz güçlü gözüküyor. Bu videomuzda birlikte ne kadar güçlü Ritualist onu hep birlikte inceliyor olacağız. Evet dostlar, videomuza geçmeden önce bildiğiniz üzere Path of Exile iki liginde inanılmaz bir şekilde yayınlarımız devam ediyor olacak. Sizler bizlere destek olmak istiyorsanız YouTube'dan ve Twitch kanalımızdan bizleri izleyerek, yayınlarımıza katılarak daha fazla da desteklemek istiyorsanız eğer hem bizlere destek olup hem de abonelerimiz için sunduğumuz avantajlardan dilediğiniz gibi yararlanabilirsiniz. Gelin hep birlikte videomuzu başlatalım. Evet sevgili dostlar, ilk önce Huntress klasımıza ait olan Ritualist Ascendancy ağacını inceleyerek yola koyulabiliriz. Dediğim gibi çok detaylı bir şekilde tek tek bütün notları size anlatıp kafanızı yormaya çalışmayacağım. Benim için önemli olan, önemli olduğunu düşündüğüm, gerçekten efektif olacak notları inceleyip sizlere kendi fikirlerimi sunmaya çalışacağım bu videoda. Hepinizin bildiği üzere bu build'imizde çok kırık bir Ascendancy nodu gözüküyor. Üçüncü yüzüğü kullanabileceğimiz, burada görmüş olduğunuz üçüncü yüzüğü açan bir nod var. Yani üçüncü yüzüğü elde ettiğimizde ne gibi kırık bir build çıkartabileceğimizi şimdiden ben de merak ediyorum. Gerçekten çok önemli. Sadece bununla da kalmıyor. Burada görmüş olduğunuz takılmış olan yüzüklerin ve amuletimiz, yani kolyemizin üzerindeki bonusları yüzde yirmi beşle arttırıyor. Kardeşim daha ne olsun der gibisiniz. Lakin bu kırık nodların önünde bir duvar var gibi geliyor şimdiden bana. Patch notları bildiğiniz üzere daha yayınlanmadı. Hemen bir iki gün öncesinden yayınlayacaklarını söylediler aslında geçen günkü bir konuşma sırasında. Benim düşünceme göre Ingenuity Belt'i nerfleyebileceklerini düşünüyorum. Çünkü eğer nerflemezlerse Ingenuity Belt'le birlikte inanılmaz kırık, ortaya manyak hasarlar çıkartan, manyak şeyler yapan build'ler oluşturabiliriz Ritualist Ascendancy ağacı ile birlikte. Ben Ingenuity'ye biraz nerf gelebileceğini düşünüyorum. Lakin getirmezlerse gerçekten çok heyecan dolu bir serüven yaşatabilir hepimize Ritualist Ascendancy ağacı. Çünkü düşünsenize yüzde yirmi beş buradan bonusları arttırıyoruz. Ingenuity Belt'le maksimum yüzde seksen, Corrupt bir şekilde yüzde doksan sekize increase bonusları yüzde doksan sekize kadar çıkartabilen ortaya çıkabilir. E böyle bir şey olursa herkes King of the Mist boss'unu yapacak galiba. Ritüel mekaniğini herkes oynayacak sanırım. E, tamamen işler değişiyor olacak. Herkes King of the Mist boss'unu kovalayacak ve belti düşürmeye çalışıp corrupt atıp belki de deli paralara satabilecek. Ondan dolayı eğer bir nerf getirmezlerse Bu sol taraf gördüğünüz üzere gerçekten kırık build'ler çıkartabilir. Özellikle attribute build'leri, attribute stack build'leri oluşturabilir. Kırık breach ringlerle birlikte, güzel bir amuletle birlikte Ingenuity Belt'i de koyduğunuzda çok manyak build'ler çıkabilir ortaya. Evet, peki buradaki debuff'ları gözden geçirirsek burada üç tane debuff var. All Elemental Res var ilk önce. Daha sonrasında Spirit'imizi yüzde yirmi beş düşürüyor ve daha sonrasında da Reduce manamızı, yani normal manamızı, total manamızı yüzde otuz düşürüyor. E, başlangıç olarak çok iyi itemlarımız olmayacağı için eksi on beş elemental resist'i tercih etmenizi önermiyorum. Daha sonrasında çok daha uygun ve mantıklı bir seçenek olacak bizler için. Çünkü itemlarımız güçlendikçe, kuvvetlendikçe eksi yüzde on beş All Elemental Resist bizler için gerçekten çok mühim olmayacak diye düşünüyorum. Spirit de çok ellenmesi gereken bir node olduğunu düşünmüyorum. Onun yerine manamızı yüzde otuz düşürmeyi tercih edebiliriz. Ama bunu denememiz lazım. Manamızı hiçbir şekilde kullanamaz duruma getirirse bu, buradan direkt olarak eksi on beş Elemental Resist'le değiştirip tercih edebiliriz. Zaten bunu zaman içerisinde, bir iki gün içerisinde sizlere aktarırız. Ben bu klasa şu an için başlamayı düşünmüyorum. Ama belki de başlarım, fikirlerim değişebilir. Ben de gözden geçirip bir karar vermeye çalışıyorum. Çok güzel build'ler var elimde. Bunları da sizlere oyunu başlamadan, sezon başlamadan aktarmaya çalışacağım zaten. Evet, peki bu buradan görmüş olduğunuz iki, dört puanı aldık. E, dört puan daha kaldı elimizde. Bu diğer dört puanı nereye vereceğiz? Evet, burada gözüme çarpan çok güzel iki taraf var. Evet, Attribute Stack'ten oynamak istiyorsanız burası gerçekten güzel gözüküyor. E peki burada ne var? Ritual Sacrifice diye bir node'umuz var. Burayı da açıklamak gerekirse önceki puanda da Ritual Sacrifice veriyor zaten bize. Şöyle bir mod var. Headhunter Belt nodunu bilirsiniz. Yaratıkların belli bir saniye boyunca özelliklerini çalan bir belttir. O belt olmadan dahi kullanabileceğimiz bir özellik. Rare yaratıktan özelliği çalıyor belli bir süre içerisinde. Max versiyonunda yirmi saniye bir süresi var. Belt'i basınca yirmi iki saniye kadar bu buff'ı kullanabiliyoruz map üzerinde. Bu şu an şöyle gözüküyor. Bir yaratık üzerindeki, e, bütün puanları alabildiğimizi gösteriyor. Lakin bu stacklenebiliyor mu? Onu pek bilmiyorum. Yani bütün rare yaratıkları üzerinde bu skill'i kullanarak acaba stackleyebiliyor musun? Stacklenebiliyorsa inanılmaz kırık bir build ortaya çıkabilir. Lakin burada ekstra bir puan var. Bakın burayı okuduğumuzda da şöyle söylüyor. Kendi üzerimizde de kullanabiliyoruz bu skill'i. Kendi üzerimize kullandığımızda yüzde yirmi maksimum canımızı götürüyor. Ve random bir şekilde bir modifier veriyor bize. Bununla birlikte maksimum bir modifier bizlere garanti edilmiş oluyor. Gerçekten bu Ritual Sacrifice nasıl kullanılacak? Stacklenebiliyor mu? Gerçekten bilmiyorum. Eğer stacklenebiliyorsa, kendi üzerinde kullandığında ekliyorsa, yani gerçekten çok kırık bir mekanikle birlikte bu aşağıdaki modlarla da birleştirirsek gerçekten E, şu an hayal edemiyorum ama çok heyecan verici build'ler ortaya çıkabilir bakın. Bakın altını çiziyorum. Gerçekten kırık ve sapık bir build veya build'ler ortaya çıkabilir. Hiç yabana atmayın derim Ritualist Ascendancy'sini. Peki diyelim ki Attribute Stack oynamayacaksınız. E, fiziksel hasar üzerinden oynamak istiyorsunuz. Burada da çok güzel iki puan var. Tamamen fiziksel puana gitmek istiyorsanız burada Blood Boil adlı bir Ascendancy ağacımız var. E peki bu Ascendancy ağacımız bize ne veriyor? Hemen onu anlatayım size. Etrafınızdaki yaratıkları öldürürseniz yaratıklara Corrupted Blood bulaştırmaya başlıyor bu puanı aldığınızda. Bu Corrupted Blood da öldürdüğünüz yaratığın yüzde iki canı kadar hasar vurmaya başlıyor. Yavaş yavaş fiziksel hasar vuruyor. Öldürdüğünüz yaratığın yüzde iki canı kadar fiziksel hasar vuruyor saniye başına. Bu da Blood Boil non-unique yaratıklara bulaşıyor. Yani bosslara bulaşmıyor. Unique bosslara bulaşmıyor. Etrafınızdaki yaratıklara bulaşıyor. Bulaştıkça etrafa daha da yüzde yirmi şekilde daha fazla bulaşmaya başlıyor. Gerçekten güzel fiziksel hasar vuran Corrupted Blood'da vurduğumuz enteresan build'ler de oluşturabilir. Lakin dediğim gibi, e, bu setup'ta eğer Ingenuity Belt'i de nerflemezlerse bunun kadar kırık olmayacak. Ve Ritual Sacrifice'da gerçekten kırık gözüküyor. Ondan ötürü buradaki aşağıdaki node'lar ve buradaki Ritual Sacrifice modları kadar sağdaki Blood Boil node'u efektif gözükmüyor. Tabii ki duruma göre ve keyfinize göre tercih de edilebilir. Evet, itemlarınıza geldiğimizde bildiğiniz Attribute Stack build'leriyle aynı olan ne kadar çok attribute varsa ne kadar çok biriktirebilirseniz normal bir Attribute Stack Monk build'i nasıl yapılıyorsa o build'in herhangi bir tanesini tercih edebilirsiniz. Ice Strike oynayabilirsiniz. Diğer skill'lerini oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Monk'tan, Mercenary'den oynanan attribute stack'lerden herhangi birisini seçip ağaçtan da kolayca attribute puanlarına verdiğiniz bölümleri seçerek ilerleyebilirsiniz. Bu body armor zaten dediğim gibi başlangıçta herkesin hayali olacak. Çok hızlı bir şekilde Evasion'da kasarak build'inizde, itemlarınızla birlikte karakterinize çok güzel movement speed'e erişebildiğiniz bir build oluşturabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz attribute stack'ler çok hızlı build'ler oluyor genelde. Bununla birlikte de uça uça karakterinizi hızlı bir şekilde clear ustası yapabilirsiniz dostlar. Evet sevgili dostlar, build'imiz bu şekildeydi. Umarım sizlere efektif, etkileyici bir başlangıç sunabilmişimdir. Gerçekten güçlü gözüküyor Huntress sınıfının, Huntress class'ının içerisinde güzel bir Ascendancy ağacı bizleri karşılıyor Ritualist sınıfından. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarz içeriklerimize daha fazla ulaşabilmek ve videolarımızı kaçırmamak için zile basarak bildirimleri açabilirsiniz ve değerli fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlere bahsetmeyi de sakın ve sakın unutmayınız. Ayrıca bizi daha fazla desteklemek istiyorsanız yenilikle birlikte yayınlarımız canlı bir şekilde başlıyor ve devam ediyor olacak. Çok sıkı bir maratona giriyor olacağız. Sizler de bizim yanımızda bizlere destek olmak istiyorsunuz.
Dediğim gibi hem Twitch'ten hem de YouTube'dan canlı yayınlara katılabilirsiniz. İsterseniz de bizlere daha fazla destek olabilmek için abone de olabilirsiniz ve sizler için sunduğumuz ayrıcalıklara erişebilirsiniz. Sevgiyle yaşayın, sevdiklerinizle kalın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.